Aa, ısırma beni. Aa!
Evet ay kızları, evet evet. Anlamıyor musunuz şunu?
Romeo, laboratuvarında bir tamir konusunda bana yardım eder misin?
Joker, görmüyor musun? Zaten işin başımdan aşkın, bir de seninle mi uğraşacağım? Hadi kaybol şuradan. Hadi ay kızları, siz de işinizin başına dönün. Kaytarmak için bahane aradığınızı biliyorum.
Görürsün sen Romeo. Öyle olsun. Demek böyle olacaktık. Sen benden yardım istediğinde ben sana böyle mi davranıyorum?
Bir taraftan Joker saldırıyor, bir taraftan şu kedi. Hey, dur bakalım. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Senden küçüğüm diye beni yenebileceğini mi sanıyorsun? Hey, pençe atma, çok ayıp. Aa, beni yiyor. Üstüne çıkacağım. Artık sen benim atımsın. Sür beni. De. Hadi gitsene, ilerle. Beni rahat bırak. Ay kızları, götürün biriniz beni.
Romeo benim işime yardımcı olmadı arkadaşlar, gördünüz. Öyle bir şey. Aa, hey kötü kedi, git şuradan. Bir önce Romeo'ya sataşıyorsun, sonra bana. Şurada bir şey anlatıyoruz. Ah! Neyse arkadaşlar, siz kediye takılmayın. Ne diyordum? Heh, öyle bir şey yapacağım ki Romeo'ya çok pişman olacak. Buldum. Ah, bacağımı ısırma. Romeo'ya pijamaskelilerin ve bu kedinin savaş açmasını sağlayacağım. Zavallı helikopterim, seni uçurmak istiyordum bugün. Ama Romeo tamir etmedi seni. Bakın arkadaşlar, helikopter de burada. Çok güzel bir helikopterdir ama maalesef bozuldu. Arkadaşım, beni bırakır mısın? Git buradan. Planımı nasıl gerçekleştireceğimi buldum arkadaşlar. Burada gördüğünüz altın kupa için pijamaskeliler ve Romeo büyük bir mücadeleye girecekler kendi aralarında. Bu durum iki taraf için de çok zorlu geçecek. Şimdi pijamaskellere haber vereyim ve onları kendi tarafıma çekeyim. Pijamaskeliler! Bir ses duyuyorum, geliyorlar sanki.
Süper kedi hızı. Ne oldu? Pijamaskeliler dediğini duydum. Bize mi seslendin?
Evet, doğru bildin.
Ne oldu? Yardıma ihtiyacın mı var?
Hayır. Bak.
<gasps> Altın kupa bu. Sende ne arıyor?
Bir şekilde ele geçirdik diyelim.
Çaldın onu değil mi? Kimden çaldın söyle.
Kimden çaldığımı asla bulamayacaksınız pijamaskeliler. Ama eğer bir şey yaparsanız bu kupayı size verebilirim.
Neymiş o?
Romeo'ya karşı bu kupa için mücadeleye başlarsanız.
Sen bizden Romeo'yu yakalamamızı mı istiyorsun?
Evet pijamaskeliler, doğru bildiniz.
Oo, dur bir arkadaşlarıma sorayım. Süper kedi hızı. Tamam, ona geldi. Hepsi kabul ettiler.
Beklediğimden hızlı geldin kedi çocuk. Gerçekten hızlısın sen anlaşılan.
Evet öyleyim ama ay kızları da uçarak benim hızıma yetişebiliyorlar artık. Çok endişeliyim.
O zaman Romeo'yu yakalamışken ay kızlarına da bir el atarsınız.
Doğru, mantıklı. Ay kızları, birçok kişi bize karşı gelmeye başladı. Bize karşı bir duruş sergiliyor herkes. Bu durum bizim için çok tehlikeli. Bir gün başımıza bir şey gelse, kaza falan olsa hemen üstümüze çıkacaklar. Durumu kontrol altına alabilmek için bize karşı duruş sergileyenleri yakalayıp hapsetmemiz lazım. Özellikle beni ısıran o kediyi siz de gördünüz.
Doğru söylüyorsun Romeo. Tamam ay kızı, o zaman sen git kediyi hallet. Sen de git pijamaskelilerle ilgilen. Onları yakala. Hadi çocuklar, size güveniyorum. Tamam Romeo, ben kediyi hallederim. Ben de pijamaskelileri yakalayacağım Romeo, merak etme. Ben de o sırada Joker'in işini bitireyim. Evet arkadaşlar, şimdi kediyi yakalama görevi bende olduğu için koca ayıdan bu gördüğünüz devasa kafesi ödünç alacağım. Birazcık verir misin koca ayı? Bir tane kedi var da Romeo'yu ısırdı. Onu iyileştirmemiz gerek. Birazcık hasta olabilir çünkü herkesi ısırıyor. Tamam ama çabuk getir. Kediye de zarar vermeyin sakın. Merak etme koca ayı, ben çok kedi sever bir insanım. Hayvanları seviyorum ben. Ama o kedi pijamaskelilerin takımında. Arkadaşlar kediyi bulduk şimdi. Hemen yakalamamız lazım. Yakalandın. Evet, görev başarılı. Az kalsın koca ayıyı da yiyecekti. Gördünüz arkadaşlar siz de. Oh, hayatımı kurtardın ay kızı. Çok teşekkür ederim. Bu kediyi bana verir misiniz lütfen? Ona çok iyi bakarım. Tamam, senin olsun ama sakın Romeo'nun yanına gelmesine izin verme, tamam mı? Bu kedinin bu kafesin içinde kalması benim de hoşuma gitmiyor. Tamam, seninle dağlara gideceğiz ve orada birlikte fare falan avlarız. Ben de bayılırım fareye. Hadi gel. Hadi birazcık gidelim. Burada eğer seni çıkartırsam Romeo fark edebilir. Sonra bize kızar. Hadi yürü yürü yürü. Az kaldı, dayan. Tamam. Artık uzaklaştık, çıkabiliriz. Sakın beni ısırma ama, tamam mı? Ben senin dostunum. Joker'e nasıl bir tuzak kurabilirim ki ben şimdi? Romeo, kediyi yakaladım. Heh, ne kadar çabuk yakaladın öyle. Devasa bir kafes aldım Romeo. Bu sayede kolay oldu. Tamam, o zaman diğer ay kızına yardıma git. Pijamaskelileri de yakalayın. Tamam Romeo, ona yardıma gidiyorum. Sen ne yapacaksın? Ben Joker'i yakalayacağım. Tamam.
Joker, ben geldim. Romeo, nerelerdeydin? Gözümüz yollarda kalmıştı.
Geldim işte.
Hadi şu helikoptere bir el at da tamir et. Çok güzel bir helikopter bak, birlikte uçururuz. Hatta seni bile taşıyabilir.
Beni taşıyabilir mi ki bu? Yok, mümkün değil. Benle aynı ağırlıkta neredeyse. Bir bakalım nesi varmış. Ama Joker, helikopteri yapmadan önce sana bir şey söylemem gerekiyordu.
Neymiş Romeo?
Bak bu arada bu kupa da ne? Nereden buldun sen bunu? Çok değerli bir şeye benziyor.
Nereden aldım diyebiliriz aslında. Habersiz de almış olabilirim sahibinden. Senin miydi yoksa?
Hayır hayır, yaklaş, bir kulağına bir şey söyleyeceğim. Yaklaş. Yaklaş, iyice yaklaş.
Söylesene Romeo, sağır değilim.
Yaklaş ama bu gizli bir bilgi, gel. Tuttum seni. <laughs> Yakalandın. Beni kaldıramazsın Joker. Senin kolların güçsüz. Şimdi ay kızları gelene kadar bekleyeyim. Senin için bir kafes getirmeliler. Yoksa kaçabilirsin. Bu arada şu kupayı da çok merak ediyorum ya. Neyse, Joker'in uyumasını bekleyelim. Burada uyuduktan sonra gidip kupaya bakacağım. Gerçekten çok güzel, muazzam bir şey. Bu Joker'den amma uykucu çıktı. Bakalım gerçekten uyuyor mu? Hey, yeşil kafa, çimen kafa. Gerçekten saçı çimenlerle aynı renk, şuna bakın. Gerçekten uyuyormuş arkadaşlar. Vay canına, bu da ne böyle? Çok güzel. Neyse arkadaşlar, Joker'i yakalamayı boş verin, ben bunu alacağım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Giderken şey yapmaya da karar verdim. Şu helikopteri de alayım, tamir edip kendim kullanırım. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Al, oyuncaklarla oyna. Ben oynamayınca oynamıyor bu da. Aynı bebek gibisin.
Merhaba, senin adın ne? Çok tatlı bir kediymişsin.
Aa, ısırma beni. Aa, aa, ısırma. Isırma beni. Dayan ay kızı, yardıma geliyorum. Olamaz, beni de ısırıyor. <laughs> Kurtarın beni. Isırma beni, ısırma. Ah! Beni niye ısırıyorsun? Çok ayıp. Yakın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Geçen videoda pijamaskelilerin evini almaya çalıştığımızda dev kertenkele çocuk hepimizi yere serip yakalamıştı. Ama bu sefer gideceğiz ve o evi almadan geri dönmeyeceğiz. Bu sefer yanımızda dev kertenkele çocuğu durduracak birisi var. <laughs> Dev kertenkele çocuğun benim karşımda hiç şansı yok. Bir saniye bile dayanamaz. Evet arkadaşlar, uzaylı yaratık da bugün bize yardım edecek. Ve bu sefer pijamaskelileri kesin olarak durduracağız. Karşılığında da uzaylı yaratığa da bir oda vereceğiz. Üst katı mı istersin, alt katı mı? Üst katı isterim Romeo. Tamam, hadi gidelim o zaman. Bekle, plan yapmayacak mıyız? Planımız şu. Sen dev kertenkele çocuğu durdur, gerisi bizde. O zamana kadar yolumuzdan çekil. Tamam, hadi gidelim. Hey pijamaskeliler, ne yapıyorsunuz bakalım? Romeo, yine mi geldin sen? Son gelişinde akıllandın sanmıştım. Herhalde seni yine yere sermemi istiyorsun. <laughs> Sence yere serileceğimi bilsem gelir miydim? Uzaylı yaratık şimdi. Uzaylı yaratık mı? O da ne? Kanır, hemen kedi çocuğa dönüşmelisin. Aşağıda bir şeyler oluyor. Boş ver baykuş kız. Dev kertenkele çocuk durdurur herkesi, merak etme. <laughs> Siz öyle sanın. Ne? Bu da ne? Bu ne böyle ya? <laughs> Kaçma, gel buraya. Hey dur, yaklaşma bana. Ne oldu dev kertenkele çocuk, korktun gibi sanki. Dur, uzak dur benden. Hadi evi boşaltın çabuk. Hayır Romeo, olmaz. Öyle mi? Tamam o zaman uzaylı yaratık. Dev kertenkele çocuğu hallet bakalım. Ay kızları gelin. Hayır hayır, dokunma bana. <laughs> Senin işini bitirmem çok kısa sürecek. Uzak dur benden, dur, yapma. Al bakalım. <coughs> Aa, çok güçlü. Bu canavarı durduramayız. Kaçın çabuk, kaçın. <laughs> Olamaz, dev kertenkele çocuk nereye kaçıyor? Dev kertenkele çocuğu nasıl yere serdi görmediniz mi? Kaçsanıza çabuk. Kedi çocuk, baykuş kız kaçın. Bence de kaçarak doğru olanı yapıyorsunuz. Hayır kaçmayın. Hep birlikte bu canavarı durdurabiliriz. Baykuş kız, kedi çocuk yardım edin. Dayan kertenkele çocuk, geldim. Git buradan kötü canavar. Burası bizim evimiz. Aa öyle mi? Özür dilerim. Sizin eviniz olduğunu bilmiyordum. Hemen gideyim. <laughs> Tabii ki şaka yaptım. Alın bakalım. Aa, hemen kaçmalıyız buradan. Bu canavarı asla durduramayız. <laughs> Tamam, bitti mi? Başka kaldı mı yoksa? İkinci kat benim de. Çıkayım hemen. Hey. Hey. Burada birisi daha var. Ne yapıyorsun burada? Sen de kimsin? Odamda ne işin var? Kim miyim? Burası benim odam. Çık dışarı. Aa, aa. İğrenç oyuncağını da al. Git buradan. Burası artık benim odam. <laughs> Hepsini nasıl da yendim ama. Aa, aa, bu da ne böyle ya? Çok tehlikeli bir şey bu. Hemen kaçmalıyım. <laughs> Pijamaskeliler nasıl kaçıyor gördünüz mü? Aferin sana, aferin. Çok iyi yaptım. Bundan sonra burası sonsuza kadar bizim. Bir daha pijamaskelilerin burayı ele geçirmesine izin vermeyeceğiz. Hemen kapıda nöbet tutmaları için gece ninjalarını çağıracağım. Ve kendi laboratuvar eşyalarımı da getireyim. Evet arkadaşlar. Herkesi getirdik. Bakın pijamaskeliler geri gelirse onları yakalamak için kafesimizi getirdik. Sonra her yere nöbetçiler koyduk. Eğer baykuş kız falan yukarıdan gelmeye çalışırsa kulelerimiz var bakın böyle gördüğünüz gibi. Aşağıdan kedi çocuk, kertenkele çocuk gelirse zaten gece ninjalarını geçmeleri imkansız. Bir sürü gece ninjası var burada. Ve eğer gelip de kaçmaya çalışırlarsa bir şey çalıp hemen kamyonumuzun üstünde ay kızları hazırda bekliyorlar. Ve diyelim ki hepimizi geçtiler. O zaman karşılarında uzaylı yaratığı bulurlar.
<laughs> Bu ev artık sonsuza kadar bizim. Pijamaskeliler bu evi bizden asla alamayacaklar.
<laughs> O nasıl bir canavardı öyle ya? Beni yendi. Beni çok kolay bir şekilde yendi hem de. <laughs> Çok güçsüzüm artık. Kimseyi durduramıyorum. Evsiz de kaldık zaten. Hava çok soğuk dışarıda. Kendime kalacak bir yer bulmalıyım. Ay buldum. Bunun içinde yaşarım ben. Çok zor kurtulduk. O nasıl bir canavardı öyle? Canımızı zor kurtardık. Ondan kaçabildiğim için çok mutluyum. Kedi çocuk, yaşıyorsun. Yaşadığını görmek beni çok mutlu etti kedi çocuk. O canavar seni yedi sanmıştım. Kertenkele çocuk, sana küstüm. Beni orada tek başıma bırakıp gitmişsiniz. Küvetimin içinde yatıyordum. Bir baktım karşımda canavar. Çok korktum. Neden beni orada tek başıma bırakıp gidiyorsunuz? Hey kedi çocuk, kertenkele çocuk. Sonunda sizi buldum. Artık evimiz yok. Bir şeyler yapmamız gerek. Gidip evimizi geri almalıyız. Ne? Delirdin mi sen? Canavarı görmedin mi? Evimizi nasıl geri alacağız ondan? Bizi çok kolay bir şekilde yendi. Dev kertenkele çocuğu bile yendi. Dev kertenkele çocuk nerede bu arada? Bilmiyorum. Dev kertenkele çocuğu da bulup hep beraber birlik olup geri gitmeliyiz. Ve onlarla mücadele etmeliyiz. Evimizi geri almalıyız. Sokakta mı yaşayacağız artık? Bilmiyorum, haklı olabilirsin ama ben o canavarla... Hayır, o canavarı görmek istemiyorum bir daha. Ben de baykuş kız, üzgünüm. Gidip dev kertenkele çocuğu bulmalıyım. Bir şeyler yapmamız lazım. Sokakta kalamayız sonsuza kadar. Bu da ne böyle? Olamaz, bu da ne? Dev kertenkele çocuk, iyi misin? Hey, kendine gel, kalk. Kalk çabuk, kendine gel. Baykuş kız, bırak beni. Çok üzgünüm zaten. Dev kertenkele çocuk, kendine gel. Ne kadar güçlü olduğunun farkında değil misin? Hayır baykuş kız, güçlü falan değilim. Görmedin mi o uzaylı yaratık beni nasıl yere serdi anında? Dev kertenkele çocuk, onu durdurmamız lazım. Bunu bir tek sen yapabilirsin. Hadi kendine gel. Evimizi geri almalıyız. Hayır baykuş kız, ben onu durduramam. Ama birlikte gidersek durdurabiliriz. Biz de sana yardım ederiz. Hayır baykuş kız, bu imkansız, anla artık. Onu durduramayız. O çok güçlü. Birlik olursak durdurabiliriz. Hadi. Merak etme, senin gibi güçlü insanlar bulmamız lazım. Benimle gel. Bir ekip oluşturacağız. Tamam. Ekip çok güçlü olursa deneriz. Tamam, hadi gel benimle.
Evet, sen de haklısın koca ayı. Bunları buraya kim bıraktı acaba? Bence Romeo'nun işleri bunlar.
Hey koca ayılar.
Baykuş kız, dev kertenkele çocuk, siz burada ne arıyorsunuz?
Romeo çok güçlü bir uzaylı canavarıyla bize saldırdı ve evimizi ele geçirdi. Uzaylı canavar çok güçlü gerçekten. Dev kertenkele çocuğu bile yendi. Ama eğer siz bize yardım ederseniz onları durdurabiliriz diye düşünüyoruz. Bize yardım eder misiniz?
Oo, eviniz için çok üzüldük. Evet, tabii ki yardım ederiz. Siz her zaman bize yardım ettiniz. Biz de size yardım ederiz, değil mi koca ayı?
Evet, size yardım edip evinizi geri alırız. Hadi gidelim o zaman.
Ya çok teşekkür ederiz. Gördün mü dev kertenkele çocuk? Şimdi hep birlikte gidip evimizi geri alacağız.
Tamam, hadi gidip Romeo'ya gösterelim gününü. Gelin.
Hadi gidelim. <laughs> Romeo'nun hiç şansı yok.
Hadi şimdi gel Romeo. Aa, Romeo.
<laughs> Hoş geldin baykuş kız. Nasıl, yeni korumalarımı beğendin mi?
Olamaz, geri dönmeliyiz. Hemen dev kertenkele çocuk ve koca ayılara haber vermeliyim.
Romeo, geri döndüm. Çık karşıma, yüzleş benimle.
Evet Romeo, dev kertenkele çocuğa evini geri ver.
Durun durun. Dev kertenkele çocuk, koca ayılar, geri dönmeliyiz. Planımız iptal.
<laughs> Üzgünüm baykuş kız, artık çok geç.
Ne? Bu da nereden çıktı?
Çok kalabalıklar, onları durduramayız. Bu kazanabileceğimiz bir savaş değil.
O zaman en asil son olacak.
Gece ninjaları, ay kızları yakalayın.
Hı?
Aa. <laughs> Gerçekten beni çok güldürüyorsunuz. İki tane şişko ayı ve zavallı dev kertenkele çocukla gerçekten bizi durdurabileceğinizi mi sandınız? <laughs>
Olamaz, hemen kaçmalıyım buradan. Bütün gücümle uçarsam belki çıkabilirim. Dev kertenkele çocuğu da yakaladılar. Artık hiçbir şey yapamayız. Hiç şansımız kalmadı.
Aa, olamaz, baykuş kız kaçıyor.
Hemen kaçmalıyım.
Ay kızı hemen peşinden git. Kaçmasına izin verme. Ay kızları hepiniz peşinden gidin.
Tamam Romeo, gidiyorum. Ben de gidiyorum. Tamam, ben de gidiyorum. Onu yakalayacağız, korkmayın. Baykuş kız geliyor. Çok üzgün gözüküyor. Ne oldu baykuş kız?
Dev kertenkele çocuğu yakaladılar. Hep beraber saldırdılar bize. Beni de yakaladılar. Son anda kaçtım. Onları durduramayız demiştim size. Neden boşuna gittiniz ki? Hepsi senin suçun baykuş kız. Senin yüzünden dev kertenkele çocuk yakalandı. Hayır, aslında hepsi sizin suçunuz. Kertenkele çocuk, kedi çocuk, hepsi sizin suçunuz. Sizi ne Romeo ne de uzaylı yaratık durdurabilir. Sizi ancak kendine güvensizlik durdurur. Siz dağılırsanız gece ninjaları birlik olur. Siz birlik olursanız gece ninjaları dağılır. Şu anda birlik olma zamanı. Evimizi aldılar. Evsiziz şu anda. Hadi birlik olup evimizi onlardan geri alalım. Kedi çocuk. Bütün kedi çocukları göreve davet ediyorum. Kertenkele çocuk. Bütün kertenkele çocukları göreve davet ediyorum. Baykuş kız. Bütün baykuş kızları göreve davet ediyorum. Şimdi birlik zamanı. Hadi gidip evimizi geri alalım. Tamam, biz hazırız. Acaba kedi çocuk ve kertenkele çocukları beklemeden biz tek başımıza mı gitsek? Bence biz de durdurabiliriz. Hayır, daha yeni demedim mi? Birlik olmamız gerek. Tek tek gidersek hepimizi yakalarlar. Tamam o zaman. Kertenkele çocuk ve kedi çocukların toplanmasını bekleyelim.
Tamam. Biz de hazırız. Herkes burada mı?
Burada.
Tamam. Şimdilik kedi çocukların toplanmasını bekleyelim. Tamamdır. Biz de hazırız. Evimizi geri almaya hazır mısınız?
Hazırız. Hazır mısınız?
Hazırız. Hadi gidelim.
Tamam öyleyse. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda pijamaskeliler hep beraber evlerini geri almaya çalışacaklar. Acaba alabilecekler mi? Abone olursanız bir dahaki videodan anında haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.